Bu ders yılısı Hababam'a hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah.
Hababam sınıfına hoş geldin Bilo Ağa.
Ağamıza yol açın.
Hoş bulduk, hoş gördük.
Rahatsız etmeyin, yol açın.
Çekilin, çekilin.
Geç ağam.
Buyur ağam, yerim burası.
Eh fena değildir. Ulan da bana halı unutmuşsunuz. Neyse canım, çok görmeyeyim, bilmiyorsunuz daha.
İdare et ağam.
Hele şu baklavayı getirin krolara, ağızları tatlansın.
Sağ ol ağam.
Kesene bereket. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Susalım, susalım. Ağamız açılış konuşması yapacak.
Oturun.
Herkes yerlerine otursun. Çabuk hadi.
Muhterem arkadaşlar! Biz buraya niye gelmişiz? Okumak için. Okumak iyi şeydir.
Sana ne be?
Okumakla kitap aşınmaz. Ama yürümekle yol aşınır. Niye aşınır? Çünkü yol kitap değildir.
Doğru, doğru, bravo. Doğru söylüyor, vallahi doğru söylüyor. Ağam.
Ne ağası, ağa ne?
Ya kısa kes, şu baklavayı yiyelim, baksana bizi bekliyor.
E dağıtın krolara yesinler. Afiyet olsun.
Versene bir tane baklava bana şuradan.
Afiyet olsun.
Ulan ne güzelmiş be.
Söz temsil, bir soğulcan kaç boğumdur? Bunu öğreneceğiz. Bunu bilsek noli, bilmesek noli demeyin. Bakarsınız bir gün lazım olur. Söz temsil, dağda bayırda gezerken karşınıza bir soğulcan çıkabilir. Bu size sorar. Kardeş, ben kaç boğumum?
Hop dedi Kıvırcık, burası benim yerim, yaylan.
E bilmediğin zaman çok ayıp olur. O zaman boku yersin. E memleket var, memleket her zaman karşına soğulcan çıkabilir. E sen mektebe gidiyorsun. Sabah sabah öğretmen çıkabilir karşına.
Hey Kıvırcık, hadi yaylan bakalım.
Kardeşim ben sana bu kadar şeyler öğretmişim. Sen bana söyle bakalım bir soğulcan kaç boğumdur?
Kıvırcık, kalk bakalım, burası benim yerim, hadi toz ol.
Olur.
E bilmedin ne oldu? Yazık değil mi? Öğretmen sana neler öğretti? Bu kadar masraf etti, yetişti de konuşma bitmiştir. Bu kadar. Baklava yediniz mi? Afiyet olsun. Hele biraz cigara yakın. Vallahi vallahi. He? Siz yakmışsınız mı ula?
Ağamızın önünde ayıp olur.
<laughs> İçin ula için, müsaade ettim.
Ne oluyor?
Mahmut Hoca.
Nedir bu rezalet? Geçin yerlerinize. Oturun. Daha okulun ilk gününden maşallahınız var. Nedir bu?
Bilo Ağa için.
Bilo da kim?
Benim. Yoksa sen Mehmet misin?
Terbiyeni takın. Ben Mahmut Hoca'yım.
Ben de Bilo Ağa'yım. On sekiz köy, yirmi bin camış sahibi Abdü Ağa'nın oğlu Bilo Ağa. Ne olmuş?
Kesin!
Burada ağa da yok, paşa da yok.
Öp ki barışak. Öpmüyor ya.
At şu sigarayı elinden. Siz de şu halıyı toplayın. Kalk oradan. Geç öne otur.
Ya ne biçim adam bu Mahmut? Elimi bile öpmemiştir.
Affet onu ağam.
Otur oraya.
Ben arvatların yanına oturmam.
Otur diyorum sana!
Peki kavga çıkmasın, bacı müsaade et.
Hocam, bu yıl bıyık serbest mi?
Hayır.
Şey, Bilo arkadaşımız bırakmış da.
Bana bak. Bir dahaki derse o bıyıkları görmeyeceğim.
Ne sen ne diyorsun ulan Mahmut? Bıyık erkekliğin şanındandır.
Ben anlamam. Burası okul. Lise öğrencisi bıyık bırakmaz.
Bu bıyıkları kesecek adam daha anasının karnından doğmamıştır ha.
Sen kesme de bakalım görürsün doğmuş mu doğmamış mı.
Vıy!
Hı? Affedersiniz efendim, buyurun.
Buyurunla ne demek istediğinizi anladım. Size sadece teessüf ederim. Yaşınızdan başınızdan utanın. Günaydın.